Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Sizlere yine çok güzel, harika bir model anlatımı yapacağım. Gördüğünüz gibi modelim çok güzel sevgili hanımlar. Bayan örgülerine, bebek örgülerine çok yakışır. Harika bir örgü modeli sevgili hanımlar. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Burası modelimin arka yüzü, bakın. Arka yüzü de çok güzel. Biraz bol örerseniz, kalın şiş kullanırsanız çok iyi olur. Modeliniz daha güzel bir görünüm alır sevgili hanımlar. 3 ve katlarından oluşuyor. Birer tane kenar ilmeği bırakmanız gerekecek. Ben bu örgümü 5 numara şişle örüyorum. Orta kalınlıkta bir ip. Sizleri fazla bekletmeden sevgili hanımlar hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Eğer sizler de hazırsanız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeği bir ters. Bir ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. Sonra örmüş olduğum ilmeğimle ikinci ilmeği beraber örüyorum. Yani iki ilmekten 3 tane ilmek çıkarmış oldum. Bir tane ters, bir ilmeği ördüm, bir doladım. Sonra örmüş olduğum ilmeğimle ikinci ilmeğimi bu şekilde beraber örüyorum. Bir tane ters, bir ilmeği düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir tane doluyorum. Sonra örmüş olduğum ilmekle yanındaki ilmeği ikisini beraber örüyorum. Bir tane ters, bir ilmeği ör, bir dola, sonra iki ilmeği beraber ör. Modelimizin ön yüzünde yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Şu ilmeğimi düzeltmem lazım. Evet. Bu şekilde. Bir tane ters. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir tane doluyorum. Sonra iki ilmek, bakın hem örmüş olduğum ilmeği hem yanındaki ilmeği ikisini bir örüyorum. Yani iki ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. Arada bir tane tersimiz var. Yine sıradaki ilmeğimi düz, bir tane doluyorum ve iki ilmeği bir örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimizin birinci sırası bu şekilde sevgili hanımlar.
Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bakın sıradaki ilmeğim ters. Onu ters örüyorum arkadaşlar. Ve şu kalan iki ilmeğimi ikisini bir örüyorum. Gelirken iki ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Şimdi onları yine ikiye düşürüyoruz. Aradaki ters ilmeğimiz bu yüzünde düz. Burada bir tane ters, bakın ters ilmeği ters örüyorum ve şu iki ilmeği ise kesiyorum. Bir tane düz, bir ters, şu iki ilmeğimizi bir örüyoruz. Bir tane düz, bakın bu düz ilmeğimiz aradaki ters ilmeğimiz arkadaşlar. Bu da iki ilmekten çıkarmış olduğumuz 3 ilmeğimiz. Onun ilk ilmeği, bakın ters olan ilmeği ters örüyoruz. Sıradaki iki ilmeği ise düz örüyoruz ve ilmek sayımız yine 2'ye düştü. Bir tane düz, 3 ilmekten ilki ters olarak ve ikisi düz olarak kesiliyor. Bir tane düz, bir ters, kalan iki ilmeğimi ise düz olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, iki ilmeğimi düz örüyorum. Yanındaki ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde arka yüzünü ördük. Modelimizi bir sefer kurmuş olduk sevgili hanımlar. Şimdi ön yüzündeyiz. İkinci kez kuracağız modelimizi. Bir kez daha kuralım. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın bu ilmeğim ters arkadaşlar. Onu hemen ters örüyorum. İpi arkada. Burada bir düzüm var, bir tersim var. Bu ters olan ilmeğimin için düz olarak gidiyorum. Bir ilmek çıkarıyorum, bir doluyorum. Sonra şu ilmeğimle şu düz ilmeği bir alıyorum. Bakın 3 tane ilmeğimiz oldu. Arka yüzüne gelirken şu ilmeği ters örüyoruz. Bu ikisini de bir kesiyoruz. Bir tane ters, bir ilmeğimi düz doluyorum ve sonra şu ikisini bir olarak örüyorum. Bir tane ters, bir ördüm, bir doladım ve iki ilmeği bir ördüm. Bir ters, Doladım ve ikisini bir ördüm. Ön yüzünde bu işlemi yapıyoruz. Bakın çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika da bir model. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Eğer bana destek olmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Daha fazla kitlelere ulaşmak için emeğe saygı olarak paylaşmanızı rica ediyorum. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Abone değilseniz ücretsiz olarak, tamamen ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Evet, bakın arkadaşlar, ön sırayı ördük. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğim ters, onu ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Sonra şu ikisini düz örüyoruz. 3 ilmeği 2'ye düşürdük. Arada bir tane düzümüz var. Bir ters, iki ilmeği düz olarak kesiyoruz ve düz ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir ters, iki ilmeği kesiyoruz. Bir tane düzümüz var. Bir ters, iki ilmeği düz olarak kesiyoruz. Düz ilmeğimizi düz örüyoruz. Bakın arkadaşlar, burada 3 tane ilmek çıkarmıştık gelirken. İlkini ters olarak örüyoruz. İkisini düz kesiyoruz. İpi aldım kendime doğru. Bakın bunu ters, şu iki ilmeği de düz örüyorum. Düz ilmeğimizi düz, tersi ters ve şu iki ilmeği düz kesiyoruz. Evet. Yorum yapmayı lütfen unutmayın sevgili hanımlar. Yorumlarınız benim için çok değerlidir. Evet. Bu şekilde sevgili hanımlar. Örgümün arka yüzü. Modelimizi iki kez kurmuş olduk. Gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık, güzel bir örgü modeli hanımlar. Gördüğünüz gibi. Berelere de çok yakışır. Bebek örgülerine de çok yakışır. Yeleklere, süveterlere güzel durur. Evet. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın sevgili hanımlar.